Süper Selim 1. Kaldığımız yerden devam edelim. İcat etmek Süper Selim'in uzun yıllarını almıştı. Çalışma şekli biraz karmaşıktı. Zor durumda kalan çocuklara salgıladığı adrenalin hormonu seviyesini yakalıyordu. El kadar cihaz çocuğun içinde salgının hormonu nereden arayacakmış canım diye soranlar yok değildi. Ancak İmdatmatik vücut bilgisini teknolojiyle birleştiren yapısı sayesinde bu işi çok iyi başarıyordu. Tehlike anında çocukların salgıladığı hormon kalplerinin daha hızlı atmasına neden oluyordu. İhtiyaç halinde gözümüzü dört açmamızı sağlayan bu yüksek ritimli kalp atışının şifresini çözen Selim, İmdatmatik'in sadece de zor durumda olan bir çocuğun algılayınca ses çıkarmasını sağlamıştı. İmdatmatik sanıldığından daha karmaşıklı bir cihaz. Öyle bakkaldan eve hızla giden veya mahalle maçında topu kaptığı gibi karşı kaleye süratle koşan çocuğu tehlikeli olarak algılamıyor. Kalbi hızlı atan o çocuğun belki biraz haşarılık yaptığını fakat güvende olduğunu biliyor. Öyle ya, süper kahraman oraya gitse ne yapacaktı? En fazla kuru fasulye olarak oyuna ilerdi. Niye aldın bu adamı oyuna? Ne pas veriyor ne gol atabiliyor. Ayında top koşup duruyor. Ne bileyim ya, ne bileyim. Bilsem alır mıydım böyle olacağını? Selim'in yanına gelenler de bir alem doğrusu. Ne söylerseler söylesin dinlemiyorlar onu. Ne kadar hünerli bir avukat olduğunu duyanlar olur olmadık davalarla kapısını çalıyorlar. O gün adını Fenerbahçe olarak değiştirmek isteyen fanatik mi fanatik bir adam yazıhaneye gelmişti. Süper Selim bu kadarını güç bela sabrederken bir de bu adam kuyrukta adını Trabzonspor olarak değiştirmek için bekleyen başka biriyle kavga etmesin mi? Bu durum avukat iş bitirenin sabrını bitirdi. Yahu sizi kim gönderiyor böyle? Kapıda acayip işler avukatı falan mı yazıyor? Bilişim suçlarına bakıyorum ben. İnternetten dolandıranlara insanlara yardım ediyor. Kötü amaçlı yazılımlara sana suçlu mahkemeyle adınızı değiştiremem. Süper Selim bu iki fanatik adamla uğraşırken aniden kolundan sinyal geldi. Eyvah! İmdatmatik bu! Hemen gitmeliyim. Neler olduğunu anlamayan adamlar kavgaya devam ediyordu. Alarm sesini duyan kahraman hemen işe koyuldu. İmdatmatik sinyalin geldiği yönü tahmin edebiliyordu. Hatta yaklaşık bir konum belirleyip Selim'in telefonuna bilgi gönderiyordu. Eyvah! İmdatmatik geldi. İmdatmatik bu. Hemen gitmeliyim.
Ancak konum belirleme konusunda biraz eksikleri var. Aradığı çocuğun hangi noktada olduğunu henüz tam olarak bulamıyor. Orası biraz Selim'in marifetine kalmış. Unutmadan söyleyelim. Cihazın tek eksiği konumunu tam olarak bulunmaması değil. Bu güzel alet şimdilik sadece de çocuklarda çalışıyor. Çocukların kalbi yetişkinlerden daha hızlı attığı için onların ritmini yakalamak daha kolaymış. Selim öyle söylüyor. İmdatmatik sinyalinden sonra Süper Selim'in tabii ki başlamıştı. Kahramanımız sinyali izleyerek İstanbul'daki Sultanahmet Meydanı'na kadar geldiği fakat bir ilginçlik vardı. Burada zor durumda kalmış bir çocuk gözükmüyordu. Sinyal seviyesi biraz arttı. Fakat İmdatmatik'e bakılırsa hedef de hala çok uzaktaydı. Selim koşarak sahil yolunu ilerledi. Dar sokaklardan yokuş aşağı inerken sinyalin güçsüzleştiğini gördü. Bu nedenle meydana döndü. Vakit ilerledikçe ortalık kalabalıklaşmıştı. Turist kafileleri geniş gruplar oluşturmuştu. Selim kalabalığı yararak sinyalin artacağı bir yer bulmaya çalışıyordu. Evet, zor durumda kalmış ve yardım bekleyen bir çocuk vardı. Fakat bu çocuk neredeydi? Bu arada bir şey unuttuğunu fark etti. Kostümüm! Süper kahraman kostümünü giymeliyim. Kendisi gibi kostümü de diğer kahramanlardan farklıydı. Süper Selim'in. Gündelik hayatta takım elbise giymekten asla vazgeçmeyen Selim, süper kahraman kostümünü tasarlarken bu zevkinin ödün vermemişti. Bütün takım elbiseleri özel dikimde. Arkadaşı terzi Serhat, Üsküdar'daki dükkanın yetenekli elleriyle dikiyordu. Ceketi paraşütçülerin kıyafet gibi bir düzeneye sahipti. Çıkarılıp ters çevirip zaman sırtında Süper Selim'in baş harfleriyle yazdığı pelerine benzer bir kostüme dönüşüyordu. Selim Sultanahmet Meydanı'ndan ceketin bir çırpıda ters çevirdi ve kostümün giymiş oldu. Ayasofya'nın arkasına doğru yürüyünce sinyalin arttığını fark etti. Yolundan sapmadan gitmeye devam etti. Gözü sürekli İmdatmatik'teydi. Nihayet sinyalin güçlendiği yönü buldu. Kapısını kaldırıp baktı ise gördüğü manzara onu şaşırtmıştı. Evet arkadaşlar, bugünkü okumamız bu kadardı. Her bir bölüm okuyacağız. Her zaman bir bölüm okuyacağız arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.